Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel bir beyaz challenge videosu çekeceğiz.
Bizimkiler gelemedi. <laughs> Çıkma. Hayır. Hayır dur yapma. Açılır açılır. Açılır. <laughs> Tırmandınız siz. Nasıl çıktınız? Aa! Ay şu trafiğe bakın. Koşun koşun koşun. Sürpriz. Sürpriz Ali. Evet gel bak Aliş, gel gel gel. Neredesiniz? <laughs> Ben beyazlar bu. Kaç. Kaç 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 kaç. Aa! Ne yapıyorsun? Ay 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 ay. Ama
Ya balon ayırım var.
balon mu?
Ya balon zamanı mı ya?
Şimdi ama işlerimiz bitince ne yapacağız?
Beyaz challenge.
Aa ya.
Oo!
<laughs>
Şu beyazlar alacağız.
Bu beyaz.
Evet beyaz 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 cipsler.
Değil mi?
Aliş geliyor. Beyaz damak geliyor, yedireceğim sana. Evet. Ali. Beyaz yumurta. Burada ben beyaz şeyler gördüm ben. Koşun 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 koşun. Beyaz olanları kaçırmışsın. Hepsi böyle.
Olacak, olacak, olacak.
Topluyor
Aa, beyaz. Bizimkiler gelemedi. <laughs> Karşıda kaldılar. Aa, ay şu trafiğe bakın. Koşun koşun koşun. Sürpriz. Sürpriz Ali. Ali sürpriz. Hadi bir tane yem alalım mı?
Aliş. Kaç para abi ya?
Ali. 5 TL. Yapmak istedim. Evet. Nasıl? Burada beyaz yok ama biz bugün beyaz çekeceğiz. Şöyle Aliş nereye geldik? Güvercinlere mi yine?
Şimdi bir kovalayayım mı hepsini?
Hadi. Ay baban ne yapacakmış? Bak kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Elini sıkı tutuyor. Ay. Hayır. Aa! Ne yapıyorsun? Ay. Ay. Ay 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 ay. Nereye tırmandınız siz? Nasıl çıktınız oraya? Bir resim.
Bir şey söyleyeyim mi Aliş?
Önce bir dur.
Sanki altımızdaki oynuyor gibi ha.
Yerden geçiyorlar ya, korkma korkma. <laughs>
Ya deprem oluyor.
Ne oldu, korktun mu?
Deprem oluyor zannettim. Sallanıyor gibi.
Korktu, korktu, korktu.
Ben kaçacağım.
Dur.
Dur bir dakika, daha var.
Fotoğraf çeksin annen, koşacağız.
Evet bir tane fotoğraf.
Evet. Gidiyoruz. Bir şeyler alacağız.
Aa. Şimdi beyaz challenge'ımız başladı değil mi?
Beyaz alacağız. Hep beyaz alacağız. Hep beyaz.
Her şeyimizi beyaz alacağız Ali Necati.
Beyaz alacağız. Araba alalım mı bir tane?
Her şey dahil bugün.
Sarımsak o zaman.
Evet beyaz ne varmış?
Sarımsak.
Sarımsak, evet alalım.
Karnabahar yeşil beyaz.
Yok olmaz.
Alacağız. Kabak var.
Evet.
Beyaz kabak.
Evet bizim reyonumuz. Aa, o ne?
Beyaz kabak.
Beyaz kabak mı buldun? <laughs> Tamam alalım, o da beyaz, doğru.
Diyorum.
İşte beyazları alacağız ya. Beyaz, beyaz.
Ali Necati, beyaz burada cipsler görebiliyor musun?
Beyaz, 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 beyaz. Şu beyaz, şunlar beyaz ama alacağız.
Demiyorum.
Tabii ki. Evet, şimdi ne gördün beyaz rafta Ali?
Şimdi beyaz. Alalım bir tane.
Beyaz.
Beyaz neymiş o?
Biskolata sticks.
Aa, biskolata sticks alalım bir tane
Alalım.
Evet, bu beyaz.
Ali, beyaz mı? Biz bugün beyaz challenge'ımızda her şeyi topluyoruz.
Tamam, aldık.
Bu beyaz.
Evet, beyaz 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 cipsler. Cipslerde beyaz var mı? Buldum. Buldum Aliş. Burada bir tane beyaz buldum.
Yeni Doritos'a bu, dikkat.
Ha.
Evet, yeni.
Yeni bu beyaz.
Beyaz cips bulduk. Başka beyaz?
Biz beyaz arıyoruz.
Beyaz burada.
Anne bir tane de ben bundan seviyorum.
Ama o beyaz değil, bak kırmızı.
Bakalım bak.
Bunu almıyoruz.
Ali Necati.
Beyaz alıyoruz. Bak beyaz bir şey buldum.
Beyaz ne buldum?
Ülke bakıyorum da.
Bakalım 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 bakalım. Evet, başka gelelim. Aa, buldum.
Buldum buldum.
En sevdiğinden neymiş?
Aa, eti puf.
Evet, bu beyaz.
Neymiş? Eti puf.
Eti puf. Alalım onu.
Beyaz.
Evet, beyaz bir tane de eti puf bulduk. Pofudukluymuş öyle bu. Bakar mısın?
Bakar mısın?
Evet.
Burada da var bir beyaz.
Anne bir tane bu da beyaz.
Aa, hem de üstünde ne yazıyor?
Ne?
Beyaz inci yazıyor Ali.
Ha, beyaz.
Evet, beyazları topladık buradan arkadaşlar. Ali. Beyaz yumurta.
Beyaz yumurta baba.
Evet, beyaz yumurta da buldum. Erkekler için olanı şu. Evet. Ali Necati. Burada her rengi var ama bu defa ne alıyoruz?
Anne ben de bundan almayak. Bundan ayak.
Dur babam baksın da babanın işi bitsin.
Turuncu kahverengi.
Şu var beyaz.
Bakayım.
Evet ama kahverengiden ayak anne.
Beyaz kurabiye.
Anne ben de bundan almayak.
Beyaz kurabiye.
Kahverengiden.
Ama biz bugün beyaz olan her şeyi alacağız.
Hayır, bugün beyaz ama. Bugün beyaz olan her şeyi alacağız.
Tamam mı?
Kahverengiyi çok
Challenge'ımızın adı
Tamam.
seviyormuşsun.
beyaz.
Kahverengi ben sana sonra da alacağım.
Başka gün alırız onu. Tamam mı? Yumurtamızı da aldık mı?
Ha, beyaz.
Burada beyaz bir şey gördüm. Ay, beyaz değil mi? <gasps> Bembeyaz arkadaşlar. Burası bembeyaz.
Ben sana bir şey diyeyim mi? İşte ben...
Bembeyaz şeyler gördüm ben. Koşun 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 koşun.
Burada hep beyaz peynir var.
Aa, burası bembeyaz bir yer.
<laughs> Burası bembeyaz. Ne yapacağız? Reyonu komple alacağız.
Ayran. Ayranımız da beyaz.
Ayran.
Evet, ayran alalım.
Ayran, ayran.
Evet, ayran.
Ayran, ayran.
Ayağım da beyaz.
Sütaş ayran.
Ayran, ayran. Tane.
Bir tane de sen al.
Beyaz.
Bir tane daha al oğlum.
Beyaz.
Evet.
Çok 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 çok.
Beyaz.
3. Dökeyim mi?
Dökme.
Dökeyim mi?
Dökme.
Döktüm.
Dökme.
Döküyorum. <laughs> Beyaz aldık.
Aldık mı?
Neredesiniz?
Buradayız.
<laughs> Ben beyazlar buldum.
Ali Necati.
Wow. Ali Necati, babam mayonez beyaz.
Mayonez. Beyaz.
Ha, beyaz.
Ha. Sıkıyor, sıkıyor, sıkma. Hayır, hayır dur yapma. Açılır, açılır, açılır. <laughs> Hadi alalım mayonezler beyaz.
<laughs>
Hayır.
Hayır.
Ay alalım tamam hadi alalım ya.
Evet, mayonez de beyaz, doğru.
Beyaz.
Hadi.
Beyazlar ne kalmış burada? Oo, burası bembeyaz ama biz bunlara hiç girmiyoruz. Evet, beyazları toplamışsınız.
Anne beyaz.
Her şey beyaz.
Beyaz. Anne bak beyaz.
Evet, şeker.
Evet, ne oğlum o?
Şeker beyaz.
Evet, alalım.
Anne baba.
Beyaz.
Baba.
Aynen.
Bak beyaz.
Evet, beyaz doğru.
Wow, çay şekeri aldık.
Beyaz.
Evet. Olacak bir şey.
Hindistan cevizi.
Aa evet, Hindistan cevizi de beyaz.
Karbonat.
Wow, bütün beyazları topladı babam.
Wow. Seni pasta yapacağız.
Evet, seni pasta yapacağız.
Seni pastaya çevireceğiz.
Pastacı.
Yakala, yakala.
Yakala, yakala. Aa!
<laughs>
Wow.
Wow.
Dedik mi?
Evet arkadaşlar, biz burada neler almışsınız beyaz olan?
Ama şey yapacağım mı?
Allah.
Vallahi beyaz.
Bakayım.
Çay şekerine kadar her şeyi aldık. Hatta beyaz olmayan bir şeyler de aldık.
Aa, beyaz olmayan bir şey de almışız. Oyun hamuru.
Bu da bonusu bugün.
Zaten Orhan oyun oynamıştım.
Uzay seti. Evet.
Zaten Orhan istemiştim ya.
Evet, şimdi bir sürü şunları kasadan geçirelim. Hadi beyaz challenge'ımız için bakalım dışarıda bir şeyler bulacak mıyız acaba?